Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Gerçekten süper bir bölümü geride bıraktık. En çok merak edilen konular ise Apo'nun ölüp ölmeyeceği. Merak etmeyin. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Apo ölmeyecek arkadaşlar. Diziye devam edecek. Sadece yaşanan olaylara kalbi dayanamadı ve bundan sonra bakalım önümüzdeki bölümlerde Apo kendine gelir gelmez oğlu ve Ömer hakkında bakalım neler adım atacak, atacağı hamleler neler olacak arkadaşlar. Yönetim kurulu başkanlığını kaptıracak mı? Tabii ki de arkadaşlar Ömer bir şekilde bu yönetim kurulu başkanlığı alacak arkadaşlar Apo'dan ve bundan sonra bakalım neler yaşanacak. Apo yalnızlığa mahkum mu bırakılacak yoksa arkadaşlar Alev'le aşk yaşamaya devam edecek mi? Gelen duyumlar yönünde arkadaşlar Apo ve Alev ayrılığı yaşanacak önümüzdeki haftalarda. Apo hiçbir şey kalmamış bir halde Pembe'ye geri dönecek arkadaşlar. Yani anlayacağımız kadarıyla bu savaşı Pembe kazanacak gibi gözüküyor. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Önümüzdeki haftaya ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.